Kuşadası Kadınlar Denizi mahallesindeyiz arkadaşlar. 7 milyon Türk lirası, 7 milyon Türk lirası denize 300 metre yakınlıkta bir ev göstermeye çalışacağız. Havuzu da göstereceğiz. Aidatlar da 750 TL. Yani bir ayda 750 bin TL para veriyorsunuz. Bin mi? İşte 750. Neyse siz anladınız. Site güzel bir site, disiplinli bir site. Bu siteyi cazip kılan denize yakınlığı. Bizim evde ön cephede deniz manzaralıdır. Terasta şömine var. Bir de deniz manzarası var. Evin 3 odası var. Salonu, açık mutfağı. Evin yaşı kemale ermiş, makyajlanmış. Denize yakın olduğu için satılıktır. Şimdi bu konumda, bu yaşta, bu özellikle bir villa bana göre fiyatı daire fiyatınadır. Ben bugün işte iki çeşmelikte 6 milyona daire tanıttım. Daha önce Değirmendere'de denize 6 kilometre uzakta 7 milyona, 6,5 milyona evler tanıttık daire. Ancak burada da denize 300 metre, Kadınlar Denizi plajına da 300 metre olunca 7 milyon daire fiyatına demeye getiriyorum ve yol alıyoruz. Biraz üst tarafta mesela 1 milyon 600 bin euroya da yeni sıfır evler var. Hatta bitişik nizam evler de 16 milyona var. Bitişik nizam 16 olunca biraz bana çekim mi çekmeyeyim mi biraz ikilemde kalıyorum. Durum bu arkadaşlar. Şimdi denize yakınlığı, site güzeldir. Aidatlar da fena değil. Havuzumuz da bu sitenin havuzu. Peyzajı iyi yapılmış. Evler kartpostallık gibi gösteriyor. Bir tatil beldesine yakışır gibi güller, çiçekler, işte bir şeyler yapılmış. Benim arz etmek istediğim şu. Diyorum ki <clears throat> yani eğer ev yeni olsaydı zaten 1 milyon 600 bin euro mu 15 milyon mu kaç milyon denilecekti. Bunu bir daireyle kıyasladığımız zaman denize yakınlığı var. En azından bahçeniz var. En azından terasınızda şömineniz var. Bağımsız bir hal alır arkadaşlar. Bunlar da sitenin girişi, değişik değişik böyle kapıları var. Aracımızı biz ileriye bıraktık. Şimdi ne yapacağız? Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Bu dereler neyin nesi? Valla burada da dereler, köprüler, möprüler var. Bu neyin nesi acaba? Neyse onu da öğreniriz. Merhaba. Bu dere neyin nesi abi? Bu yağmur suyu. Yağmur. Tamam, çok da güzel olmuş. O da yağmur drenaj. Evet, böyle devam ediyor. Oradan da girişi var. Evin bir bahçesi burada var. Her ne kadar ortak kullanım alanı desek dahi. Evin girişi burada. Üstünde de böyle bir saçak var. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. İşte böyle de güzel olmuş. Buradan da nereye gidiliyor? Gel sevgili Can.
Buradan da balkona gidiliyor. Böyle balkona gidiliyor. Gel sonuna kadar gidelim. Sonuna kadar gidelim. Sonra bir eve gireceğiz. Çelik kapıdan eve girmiş gibi yapacağız. Ha, burada da bahçe var. Buradan da ne var? Pisi pisi. Bu pisik. Gel aha burayı da göster. Arkadaşlar bu da evin bahçesi işte. O yağmur mağmur suları oradan gidiyor. Tamam. Sadece bahçeyi göster. Evet, sadece bahçeyi göster. He, şimdi burayı da gösterdik. Aha burayı da göster. Evler birbirine aynısı. Biz de öyle dedik işte. Heh, burası da böyle. Şimdi ne yapalım? Buradan mı gidelim bir daha? Gel buradan gidelim. Sonra eve merhaba diyelim. Gel balkonu gösterdik. Arkadaşlar balkonu gösterdik. Tekrar geldik. Buradan eve gireceğiz. Buradan eve gireceğiz. Eğer niye sadece evi göster dediğim merak eden varsa bağışlasın. WhatsApp ücretsizdir. Ben ona söylerim niye öyle dediğimi. Merhaba ev. Merhaba ev. İyi günler ev. Şimdi geldik, hemen sol tarafta bir mutfak var. Dediğim gibi daire fiyatınadır. Mutfak yenilenmiş. Efendime söyleyeyim makyajlanmış. Buzdolabı da buraya gömülmüş. Buzdolabı da buraya iyice gömülmüş. Nasıl bir mimari tasarım vallahi, yani bunu Harvard'da okumak lazım yani. Oxford'da okumak için ancak böyle bir yer yapılır. Aha, mutfağımız bu. Sonra mutfaktan yol aldık. Burası da salon. İşte doğal gaz falan var herhalde. Burada kombi mombiler takılı. Burası da salonumuz. Önündeki mutfağı da gösterdik. Yine göstereceğiz. Peki televizyon nerede olacak Can? Televizyon da burada. Burayı yine böyle gerçekten hani çok güzel olmuş. Yani böyle Avrupa'da evler yapmışlar ya 600 yıl önce. Onları bana anımsattı. Ve yani mimari anlamda onlar da böyle ufak yerleri hep değerlendirmişler. İşte 300 metre denize yakın. Burası da balkon. Barbeküyü de gösterelim. Panjurlar demir, demir. Hırsız zor girer. Hırsız yok zaten. Hırsız televizyonu alıp ne yapacak? Ha, burası da barbekü. Sonra bir ayak yolu var arkadaşlar. Burada bir lavabo var. Burada çelik kapının arkasında. Onu da göstereceğiz. Ondan sonra yukarıda 3 oda, bir banyo, bir de teras var. Buraya da oluşu olmayışından iyi. Ondan sonra penceresi de var. Ve 7 milyonluk evimizin denize yakınlığı size bize cazip geliyor. Evet, şimdi çıktık buraya. Çıktık. Banyoyu göstereceğiz. Evin bir banyosu var. Aşağıda da bir şey var. Bu banyosu. Taşlar maçlar mermerler yapmışlar. Devam edeceğiz diğer odaları ve terası göstermeye. Sonra gel bu odayı göster. Sevgili Can. Oda biri gösteriyoruz.
Oda 1'i gösteriyoruz. Oda 1. Yani yahni, et, yemek işte öyle düşünün. Bu da etti birinci oda. Önünde bir balkon daha var. Önünde bir balkon daha var. Burayı da gösterdik. Yüksekliği falan iyi. Elden geçirilmiş. Dairede yapamam, denize uzak derseniz, 2+1'de ufak derseniz, 3+1 hem denize uzak hem yapamam derseniz, böyle bir ev düşünmeniz bence yerindedir. Evden ziyade toprak kıymetlidir. Bu da etti ikinci oda arkadaşlar. İkinci odayı da gösterdik. Terası da gösterelim. Ondan sonra bakalım ne olur. Teras, teras, teras. Hadi teras. Çıktık terasa. İndim gönül bağına. Denize 300 metre. Denize 300 metre. Deniz böyle hilal gibi dönüyor. Biz hilalın bize yakın olan tarafını esas alıp 300 metre dedik. Elimdeki mobil cihazla ölçtüm. Böyle mesafe ölçten ölçtüm. Aha, burası da üçüncü oda. Denizi gösteriyoruz. Sonra burada şömine başında işte deniz manzarası var. Yukarıda tepede, önünüzde açık. Sitenin önü açık evlerinden bir evdir arkadaşlar. Onu da beyan ettik. Arkada bir teras daha var. Arkadaki terası da gösterelim. Sonra da bitirelim. Bir de evlerin çatıları matları güzel gösteriyor. Aha, burası da böyle. O amca da ağaçları büdüyor, ağaçları büdüyor. Bu da arka teras. <clears throat> Üstünde güneş enerjisi de var. Güzel kaliteli bir güneş enerjisi. Ve galiba bitti değil mi Can? Yeter, ne diyeceğiz artık? Artık biraz da merak kalsın. Gelip yerinde görün. Herkese saygılarımı sunuyorum. Selamlar, hoşça kalın.